Sağlık Bakanlığı 11.317 kişilik işçi alımı için İşkur başvuru ekranı açıldı. Bu videoda ilanlara nasıl ulaşabiliriz ve nasıl başvuru yapacağız onu anlatmaya çalışacağım. E-Şube İşkur.gov.tr adresine giriş yaptığımızda iş arayan girişi kısmından giriş seçeneğini tıklıyoruz. Gelen ekranda iş arayan girişi ile alakalı TC kimlik numaranızı ve şifrenizi istiyor. Eğer İşkur sistemine daha önce kayıt olduysanız ve şifre belirlediyseniz direkt giriş yapabileceğiniz gibi E-Devlet şifrenizle de sisteme giriş yapabiliyorsunuz. İşkur ana sayfası açılmadan önce eğer profiliniz aktif değilse uyarı karşılıyor size. Profilinizi aktif hale getirmenizi, iş arama statünüzün aktif olmadığı takdirde iş başvurusu yapamayacağınızı anlatıyor burada. Öncelikle profilimizi nasıl aktife getirebiliriz, nasıl aktif alabiliriz onu anlatarak devam edelim. Gelen uyarıya tamam dedikten sonra ana sayfada özgeçmiş kısmını göreceksiniz. Buraya giriş yaptığınızda bilgileriniz geliyor zaten. Burada iş arama statüsü var. Bu iş arama statüsünü pasif durumdan aktif duruma getirip kaydet demeniz gerekiyor. Kaydettikten sonra profiliniz aktif hale gelecek. Öğrenim durumu, meslek bilgisi ve iletişim bilgileri eksik olanlarda onları tamamladığı takdirde profili aktif hale gelecek. Profil aktif hale geldikten sonra Sağlık Bakanlığı başvuruları için tıklayınız seçeneğini üst kısımda göreceksiniz. Oraya tıkladığınızda tüm iller için açılacak açılan ilanları görebileceksiniz. Tabi bu kısımda bulunduğunuz ili seçmek biraz zor olabilir. Ben ikinci bir ilanlara ulaşabileceğiniz ikinci bir yöntemi anlatacağım size. Ana sayfaya geliyorsunuz. İş ilanları kısmına tıklıyorsunuz. İş ilanları kısmında yapacağınız 3 aşama var. Birincisi bulunduğunuz ili seçmek. İkincisi iş yeri türünü kamu yapmak. Üçüncüsü de ara demek. Ara dedikten sonra bulunduğunuz ildeki tüm ilanlar karşınıza gelecek. Tabi Sağlık Bakanlığı dışında o ilde açılan ilanlar varsa onları da görebileceksiniz. Başvuru yaparken Sağlık Bakanlığı Yönetim Hizmetleri Genel Müdürlüğü'nün ilanına başvuru yaptığınızdan emin olmanız gerekiyor. İlanlardan genel ve özel şartlarını taşıdığınız bir ilana başvuru yapabileceksiniz. O da ikametinizin olduğu ildeki ilana başvuru yapabileceksiniz. İkametinizin olmadığı başka bir ile kesinlikle başvuru yapamıyorsunuz. Zaten veriler nüfus müdürlüğünden alındığı için burada İşkur üzerinden adres değişikliği hiçbir işe yaramayacak. Bu işçi alımlarında kamu kurum ve kuruluşlarına işçi alınmasında uygulanacak usul ve esaslar hakkındaki yönetmelik hükümleri uyarınca Bakanlık Taşra Teşkilatı'nda istihdam edilmek üzere sürekli işçi alınacak. Oradaki usul ve esaslar geçerli olacak. Başvuru yapacak kişilerin ilan metnine, başvuru yapmak istedikleri mesleğe ve istenen şartlara uyup uymadıklarını kontrol etmeleri son derece önem taşıyor. 18-40 yaş aralığındaki kişiler başvuru yapabilecekler. Tabi ilan şartlarını karşılama şartıyla. Her kişi ilan edilen kadrolardan yalnızca bir iş yeri ve bir mesleğe başvuru yapabilecek. Birden fazla yapılacak başvurular dikkate alınmayacak. Başvurular yapıldıktan sonra kura sistemiyle sonuçlar açıklanacak. Kura yeri ve saatiyle ilgili bilgiler başta olmak üzere kura sonuçları Sağlık Bakanlığı'nın sitesinde veya belirleyeceği başka bir sitede açıklanacak. Adaylara herhangi bir tebligat yapılmayacak. O yüzden başvurunuzu yaparken dikkatli bir şekilde ilan metnini inceleyip ona göre başvurunuzu yapın.
Genel bilgilendirmeler bu şekildeydi. Meslek meslek başvuru nasıl yapılabilir onunla ilgili de video paylaşacağım. Dileyenler hangi meslekte başvuru yapacaksa o videoya girip nasıl başvuru yapılacağını görebilir. Soru ve görüşlerinizi yorum kısmından yazabilirsiniz. Bir sonraki videomda görüşmek üzere.